Arkadaşlar merhabalar. Ben size bugün mayın tarlası oyunu nasıl oynanır onu anlatmaya çalışacağım. Buradaki oynayacağımız oyun 9x9 galiba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9x9 kare. Yani bu seviye olarak kolay bir seviye ama hepsinin mantığı aynı zaten, tamam mı? Yani bu mantığı kavrarsanız bütün hepsini çözersiniz. Şimdi mayın tarlası niye uğraşıyorsunuz? Gereksiz oyunlar oynamak yerine bu şekilde mantığınızı geliştirecek oyunlar oynamanız sizin için iyi bir şey. Hani matematik de böyle bir şeydir. Böyle olursa şöyle olur, şunu yazarsak bu olur. Hani denklemler veya matematik konularda bunun gibidir. Şimdi bakın, herhangi bir tane kareye ben rastgele köşedeki bir kareye tıklıyorum bakın. Ha bu arada şurada 10 tane mayın varmış. Onu gösteriyor bu sayı. 10 tane mayın. Bakın dikkat edin şimdi. Anlatacaklarıma dikkat edin. Şu kare bunun etrafında bir tane mayın olduğunu gösteriyor. Mesela şu karede, şu kare bakın dikkat edin. Bu kare bu karenin etrafındaki karelerden bir tanesinde mayın var. Bir tanesinde. Dikkat edin, tamam mı? Sonra rastgele birisine basıyorum şu şekilde. Yine aynı bu miktar kadar açıldı. Biraz daha çok açılabilir. Bakın dikkat edin. Mesela şu karelerin etrafındakilerin hepsi açılmış ama hangi karede mayın var bilmiyorum mesela. Şurada da olabilir, burada da olabilir. Devam edelim. Rastgele birine basalım. Ha, evet şimdi bayağı bir şey yaptı. Açıldı mayın. Bakın şimdi şuradaki kare bizim için bir ipucu. Bunun etrafında bir tane mayın varmış. Etrafında dediğim şu çevresindeki karelerden bir tanesinde mayın var. Bunun çevresindekilerin hepsi açıldı. Sadece bir tanesi açılmadı. Demek ki burada mayın var. Farenin mouse'un sağ tuşuna işaretliyorum. Bir tane mayını işaretledim. Şimdi bunun etrafında da bir tane mayın vardı. Bunu işaretledim. Bunun kuralına da uyuyor. Şimdi şuradakinin etrafında bir tane mayın olması gerekiyor ya şöyle. Bir tanesi bu. O zaman demek ki bunda mayın yok o zaman. Buradan bu sonuç çıkıyor. Sonra şu karenin etrafında 3 tane mayın varmış. O zaman bir tanesi bu. 2 ve 3. Mecburen bunlardan mayın olması gerekiyor. Sağ tuşla mayınları işaretliyorum bakın, tamam mı? Şimdi gelelim şuraya. Bu bir tane mayın olması gerekiyor. Hepsi açılmış. Sadece bir tane kalmış. O zaman burada kesinlikle mayın var diyorum. Sonra bakın arkadaşlar. Şunda 2 diyor değil mi? 2 sayısı var ya. O zaman etrafında 2 tane mayın olması gerekiyor. Birisi burada, açılmayan bir tane kalmış zaten etrafında. O zaman kesinlikle burada mayın var diyorum ve işaretliyorum. Şimdi tekrar şurada 2 tane mayın olması gerekiyor. İkisi de burada. O zaman şunda mayın yok. Yine aynı şekilde şunun etrafında bir tane mayın olması lazım ve şunun etrafında bir tane mayın olması lazım. Zaten burada işaretlediğime göre şu ikisinde mayın yok demektir, tamam mı? Bunları işaret açabilirim o zaman. Farenin sol tuşuyla açıyorum, sağ tuşla mayın işaretliyorum. Şimdi tekrar bunun etrafında bir tane mayın olması lazım. Bu. O zaman buradakinde mayın yok.
Bu çıkar bu sonuç. Şimdi tekrar bakıyorum. Şunun etrafında mayınlar bir tane olacak ve bir tane açılmayan kare kalmış. O zaman burada mayın var. Sağ tuşla işaretliyorum mayın var diye. Yine aynı şekilde bakın bunlar ipuçları hepsi. Bir tane mayın var. Bu bir tane mayın işaretledim. Demek ki bunun etrafında bakın şuradaki işaretlediğim mouse'u görüyorsunuzdur herhalde imleci. Bunun etrafında bir tane mayın olması gerekiyor. O zaman şunlarda mayın yok. Çünkü burayı işaretledim, kesin kesin bilgiyi biliyorum ben. O zaman bir tane mayın varsa burada mayın yok. Burada mayın yok. Burada mayın yok. Sonra bunların etrafında bir tane mayın olacağına göre burada kesinlikle mayın var. İşaretledim. Yine aynı şekilde şu bakın şuradaki karenin etrafında bir mayın olacağına göre o zaman şu bir işaretledim. Bu kesin demiştim. Demek ki şunların ikisinde mayın yok o zaman. Bakın. Yine burada mecburen mayın olmak zorunda. Şuna bakıyorum. Bir tane var. Buradan sonra artık bakın şurada pardon dikkat edelim. Şu 2 demişim ya. 2 dediğime göre yani 2 demiş ya burada. 2 dediğine göre etrafında 2 tane mayın olması gerekiyor. Bir tanesi bu kesin. Açılmayan bir tane kutu kalmış. Demek ki burada da kesinlikle mayın var. Sağ tuşla işaretliyorum. Sonra bak bunun etrafında bir tane mayın olacak. Burasını işaretlediğime göre burada mayın yok. Bunun etrafında bir tane mayın olacak. Birini işaretlediğime göre burada mayın yok. Ve kazanıyoruz bu şekilde. Oyunun mantığı bu şekilde arkadaşlar. Siz de deneyerek bu şekilde deneyerek deneyerek yapabilirsiniz. Umarım anlamışsınızdır. Bunlarla benzer oyunların videolarını çekmeye devam edeceğiz. Siz de takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere.